Oynarken yanabiliyorlar olabilir. Sen de yandın.
Tamam, sesimi sil. Oğlum sen kendini yandın. Ya bomba savaşı aynı. Günaydın ablam. Ama çok üz... Ay canım bitti. Allah kahretsin. Allah. Ölüyordum. Ben kaçıyorum. Canım yok. Canım. Şey görürüm inşallah. Kendimi gönderdim. Ay! Füze bana çarpıyor. Başardım! Ben savaşçı olacağım. Reklamdayız.
Pixel Space Kill, Jedi Escape.
Reklamdayız.
Kapat.
Bu sefer hangi renk? Mavi. Şüpheli görünen. Sen kimin ablan da? Tamam tamam özür dilerim. Oğlum kaşındın o zaman. Bay bay. Sen de kaşındın. Ah! Oğlum kahretsin. <laughs> Öldüm ya. Onlar yemin ederim kaşındı. Şimdi onlara. Onlar kaşındı. Kaşındı. Günaydın Marimen. Kankam. Günaydın Allah'ım. Hay öleceğim. Öleceğim. Dayanamıyorum. Ben savaşmayacağım. Az kaldı masayı. Yok ben görünmüyorum. Hmm. Oğlum kaşınıyor. Allah kaşınıyor. Hayır. Tamam bu sefer canımı azaltmayacağım. O yüzden hiç kimseyi de değilim.
Düzgün tutalım.
Düzgün tutuyorum. Hmm.
Bekle ama.
Evet.